Hepinize selam arkadaşlar, ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte e, Troll Map'te kupa kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar sizlere. E, Troll Map'te kupa kasma taktiği ile arkadaşlar Troll Map'lerde bin kupaya kadar kasabileceksiniz. E, bu biraz vakit ve aynı zamanda e, şeye e, sadece vakit gerektiren bir şey. Yani bir saatte bin kupa kasabilirsiniz. Bu benim göstereceğim taktikle harbiden çok hızlı kupa kasılıyor arkadaşlar. Ee, şu Laz'ın gösterdiği troll map değil bu arada arkadaşlar. Yanlışınız olmasın. Bundan kırmızıdan ışınlanıp şu kenarda böyle bir yerde yükler var, oraya gidiyorsun. Buradaki esas kupa kasma taktiğini göstereceğim ben sizlere birlikte arkadaşlar. Şimdi e, karakterim e, Colt arkadaşlar. Laz'ın dediği gibi yanınızdaki atıcı karakteri şey yapabilmek için, ama bu haritada atıcı almayacaksınız. Edgar, Bibi, Bibi çok işe yarıyor. Rosa, El Primo, yani yakınca tüm karakterler diyebilirim arkadaşlar. Ee, şuradan ben ilk olarak arkadaşlar Bibi ile maçıma girmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya sizlerden en az on like bekliyorum. Atarsınız, siz yaparsınız arkadaşlar. İlk olarak yanımda iki tane şey karakter yok. O yüzden e, şuraya bir gideceğim. Buradan ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Vuruyorsunuz, vur vur vur. Aa bir dakika ben, aa bak. Ben aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. on dokuz yüküm oldu. Aynen arkadaşlar. Şimdi de e, buradan güzel bir şekilde mesela alıyorsunuz tek vuruş. Aa gitti mi o? Şu an internet gitti arkadaşlar. Gitmese şu an gelmiştik. Yani bakalım en az kaç kupa kazandık yenilsek bile. Şöyle bakalım. En az dört kupa kazandık arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kankacığım rahatsız etme. E, dört kupa kazandık. Biliyorsunuz benim birbirimi maksamıştık acı biber yedik videosunda. Bu arada arkadaşlar kanala oynatma listesi ekleme eklemeyi öğrendim. Bir sürü oynatma listemiz var. E, gidip kanaldan izleyebilirsiniz. Daha da fazla ekleyeceğim. Hmm, yanımdaki Barley mi? Aynen Barley'miş. Ama dur, ben zaten ortaya gideceğim. Gidiyorum arkadaşlar direkt ortaya. Hadi git. Abi ben farkında değilim. Şimdi arkadaşlar Edgar'la deneyelim.
Ee, şu şekilde. Dediğim gibi oynatma listelerini gidip izleyebilirsiniz. Bu videoya da on like atmayı unutmayın. Facecam şöyle kalsın. Böyle yakın karakterler aldınız. Jackie de bak işe yarıyor. Frank. Yok Frank demeyeyim de Jackie işe yarıyor. Aha El Primo. Hayır. El Primo kardeş yapma. El Primo bizi öldürdü arkadaşlar. Tekrar deneyelim Edgar'la. Evet Edgar'la deniyoruz. Ben abi hemen ortaya gitmeyi unutuyorum bu arada. Şeye alışmışım. Git git git. Abi niye ya? Şimdi millet yapsa olmuyor. Neyse abi Edgar'dan vazgeçtim ben. Bir Mike'ı da deneyelim arkadaşlar. Bu arada yılbaşı ee, özel videosu ee, Noel Baba Mike'ı aldık arkadaşlar. Ondan sonra cuma günü bir video atacaktım. Fakat o videoyu atmadım farkındaysanız arkadaşlar. Of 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 doldu doldu. O videoyu atmadım arkadaşlar. Neden? Çünkü ee, atamadım arkadaşlar. Yani editini yapamadım. Çok zor oldu editi. Tamamladım. Şimdi de yer tamamen yok. altı dakikalık yerle şu an sizlere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada tamam güzel. Hayır hayır kötü kötü. Ee, altı dakikalık yere e, yerle çekiyorum arkadaşlar. Yani o videoyu bugün atacaktım. Yine atamadım. Bana da yazık oldu. Bu arada Mike denemeyin abicim. Kötü oluyormuş. Ben abi son olarak uzun zamandır Rosa denem oynamıyorum. Rosa'yla da bir deneyelim. Çok kısaca. Her karakterle deneyeceğim. Ya o videoyu biliyorum. Yılbaşında atamadım ama şu an kar yağıyor mesela. Bir dahaki cuma atabilirim. İnşallah yerim boşalırsa. İnş. Ortaya niye girdim ben abi? Ortaya niye girdim ben? Aha. Bir şey oldu. Hayır Bibi. Bibi reis yapma Bibi reis. Ya. Neyse abicim. En az dört kupa kazandım sanırım şu an. Yok artı ikiymiş. beşinci olmuşum neden? Ee, Rosa'yı da ben bu arada bir aralar çok severdim. Ee, kendimize artık normal bir karakter belirleyelim ve onunla kasmaya başlayalım. Hmm. Arkadaşlar ben Bibi kasacağıma inanıyorum. O yüzden ben Bibi'mi aldım. Siz bunu dediğim gibi benim önerdiğim karakterlerle, karakterlerle de yapabilirsiniz. Böyle lazım videosuna gösterdiği gibi beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle ortaya uçacaksınız bu map'te. Aha. Aga öldüm ya, yazık. Arkadaşlar yine yenildim. Harbiden yenilmekten sıkıldım. Ee, ya belki ben pro olmadığımdandır. Ee, Jackie ile abi deniyorum. Lütfen kazanayım. Bu arada Jackie zar zor beş yüz yapmıştım. Yani ben o kadar iyi Jackie oynamıyorum. Ama Jackie de O P bir karakter hani. Aha, Brawl Stars dört dakika gidiyor. Arkadaşlar şuradan. Allah. Allah. Yapma Mike. Ya Mike. Ya Mike. Bir bana mısınız aga ya? Bana mısınız ya? Yemin ediyorum bu. Evet arkadaşlar Jackie ile tekrardan maçımıza giriyorum. Hemen abi gideceğim. Hemen hemen hemen.
Ki bana fokus atmasınlar. İlk ben gideyim ki bana fokus atmak yok. Fokus yok, fokus yok. Gençler fokus yok. Dur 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 dur. Dur. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, yapmayın bana bunu artık, yeter. Neyse arkadaşlar, yani video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son bir maçıma da gireyim. Ee, abicim. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yani abone sayımızı video sayısı geçecek bu aralar. Onu fark ettim. Mesela bak burada yandan vurmak istiyorsan Jacky de işe yarıyor, aldım. Ay bir dakika. Hayır. Aynen aynen aynen. Hayır hayır hayır, fokus yok, fokus yok kardeşlerim. Yok fokus ya. Aga eğlencesine bir Mike oynamak istedim şu an. Hayır, Jacky'miz çok düştü ya. Artı on alırsam süper olacak. Olduğum yerde bekleyeceğim eğer yanımda iki karakter yoksa. Evet. Um, hemen arkadaşlar şöyle. Geldim abi. Hayır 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 hayır. hayır. Ha, tamam. Geldim. Vur vur vur. Of of of. Ne vurdum? Ne vurdum be? Tamam artık yenilgi yok. Yenilgi yok. Aynen yenilgi yok. Hadi gelen gelsin brolar. Yenilgi yok. Arkadaşlar maçı da böyle aldık yani. Çok güzel oldu. Çok efsane oldu harbiden. Son maçımızı en azından yendik. Jacky işe yarıyormuş bu arada. Ben ilk denedim ama işe yarıyor. Yaradığını söyleyebilirim. Ama şimdi ne kadar bir şey olsa da aha öldüm mesela. dört bin vuruyor. Aga çok fazla vuruyor. Harbiden efsanesi. Bak oradaki Jacky'yi alacağım şimdi. Gel buraya. Tekli mi alayım? Tamam güzel. ikide aldım. Hatta bak yirmi yük yapmak istedim, yapamadım. Rosa kardeş orada bekleteceğim beni. Bekletme ya. Yok bekletme ya. Hayır hayır. Evet arkadaşlar Rosa orada saklanıyor. Birazdan gazı ölecek. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, bye bye. Video kapanabilir çünkü veya Brawl Stars fark etmez. Ee, hadi ama Rosa kardeş ya. Gel artık. Ah gıcık herif. Gel oğlum. Aga. Heh. Ya gazla değil, ben de öyle hadi. Aynen aynen. Şükür ya. Yemin ediyorum şükür arkadaşlar. Ee, buradan da Jacky'mizi artı onumuzu aldık. Hani düştüğümüz kupaları kazandık diyebiliriz. Dediğim gibi bölüm bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla istiyorsunuz on like atmayı unutmayın. Cuma günü videosu bu şekildeydi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.